Kütüphanemiz yeni. Kitaplar daha da gelecek burada. Şu elimdeki Bursa Şairleri Ezhar-ı Şemsi bin dokuz yüz otuz altıda vefat eden Mehmet Şemsettin Efendi'nin Bursa Şairleri olarak Osmangazi Belediye'mizin yayınlamış olduğu Mustafa Kar Hocamızın çalışmasıyla ve çalışma arkadaşları Serhat Hocamız, Serhat Hocamızın, tabii bu projenin başında Mustafa Kar Hocamız var. Bursa Şairleri, adı Ezhar-ı Şemsi. Burada bin dokuz yüz otuz altıda toplam üç yüz dört tane şair var. Ve bunların birçoklarının divanları kayıp. Ulaşabildiklerimizi kütüphanelerden, yüksek lisans ve doktora tezi olarak çalışanları hepsini de buraya topladık. Dolayısıyla hani kütüphane deyince böyle çok büyük kitaplık olan kütüphane beklemeyin. Burası sadece hem Osmanlı döneminde hem de Cumhuriyet döneminde divan şiiri, tekke edebiyatı ve Cumhuriyet dönemi edebiyatında, modern Türk şiiri kulvarında şiir yazan şairlerin artık Bursa'da kitaplarının muhafaza edildiği bir merkez. Seyit Usul Dergahı Kültür Merkezi ve aynı zamanda Bursa Şairleri Şiir Kütüphanesi. Bu kütüphanenin açılmasına destek olan, yanımızda olan Osmangazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar Başkanımıza gönülden, bütün kalbimle şükranlarımı arz ediyorum.
Bugünün dünyasının, insanların en çok ihtiyacı olan şey zaman ve bir arada olması gereken bir zaman. Teknoloji çok ilerledi, çok uç noktaya gitti. Hep diyoruz ki teknoloji bize çok zaman bırakıyor, vakti bizim daha rahat, geniş kullanmamıza vesile oluyor ama maalesef teknoloji bizi kullanıyor, bize bizden alıp götürüyor, bize zaman bırakmıyor. O yüzden ben böyle bakıyorum, bu yönüyle de inşallah bir katkı olmuştur. Şehirler inşa ediyoruz, tarihi dokuyu ayağa kaldırıyoruz ama bunun içerisinde o ruhu, o şiiri, o edebiyatı veremiyorsak onun bir kıymeti yok. Bugünün çektiğimiz sıkıntı zaten buradan kaynaklanır. Dolayısıyla bizler yapmış olduğumuz fiziki eserlere, yeni şehirlere, yeni parklara, bu tarihi dokunun ayağa kalkmasına, işte bu kendi kültürümüzü koymak için de sosyal programları, kültürel programları çok ciddi bir şekilde sürdürüyoruz, yürütüyoruz. Bizim yüz altmışın üzerinde kitabımız var. Tabii sempozyumları kitap haline getiriyoruz.
Bir şeyler bırakıyoruz. Okuyan kişi bana anlatır, tavırlarıyla bana yol gösterebilir. Bu da benim kazancımdır. Yani biz eğer bilim insanlarını, şairleri, edebiyatçıları kendi yanımıza almıyorsak, bizlere yol göstermesine onlara bir fırsat vermiyorsak biz yolumuzu bulamayız. Biz o yüzden sizlerden memnunuz, hocalarımızdan memnunuz. Bizlerle birlikteler her zaman için. Dolayısıyla bu memnuniyet güzel işlerin ortaya çıkmasına vesile oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun kütüphanemiz. Yani yine farklı bir işe Osmangazi Belediyesi imza attı. Sağ olun, var olun. Katkısı olanlara teşekkür ediyoruz.
Kıymetli protokolümüzü kurdele kesimi için alanımıza davet ediyorum. Buyursunlar hocam.
Bu Bursa'daki şiir mirasını Cumhuriyet dönemine aktaran Şemsettin Efendi'nin kardeşi. Kardeşi hem şair hem şey. E, bu malum Mevlevi'nin açıldığı orası. Üst katta yine e, yakın dönem.
Fotoğrafları ben senden alabilirim. Şimdi benim bir yıl
Burası da böyle Osman Gazi Belediyesi.
Kitaplar hediye edildiği için millet alıp gidiyor.
Hediye o.
Yani başkanım burası sizin on beş yıldan beri
Şey.